Tarihin tozlu sayfalarında kahramanlık ve hainlik arasında gidip gelen Yeniçeriler, Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak günlerinde de yıkılmasının ardından da her zaman en çok tartışılan kurumlardan biri oldu. Devşirme adı verilen büyük bir sistemin ürünü olan bu seçkin askeri birlik, Osmanlı'nın hem yükselişinde hem de gerilemesinde kilit bir rol oynadı. Bir dönem Avrupa'ya korku salan, fetihlerin göz bebeği olan Yeniçeriler, Batı'daki Osmanlı imgesinin de önemli bir parçasıydı. Birçok sanatçının eserine ilham oldular. Gravürlere, minyatürlere nakşedildiler. Videoda kullandığım görsel malzemelerde birçoğu Avrupalı olmak üzere çeşitli sanatçıların gözündeki Yeniçeri imgesinin bir yansıması. Sözün özü bu videoda Yeniçerilerin bilinmeyen yönlerini keşfedecek, kahramanlıklarının nerede sona erdiğini ve hainliklere nasıl bulaştıklarını inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum yapan izleyiciler bir sonraki videoda kendilerini bulacaklar. İyi seyirler. Geçmiş Türk devletlerinin kadim mirası üzerine kurulan Osmanlı Devleti, atalarının başarılarını da başarısızlıklarını da iyi analiz etmesini bilmişti. Hükmettiği ve fethettiği topraklarda bir denge siyaseti izleyen Osmanlılar, 600 yıllık tarihlerinin önemli bir bölümünde kişilerden çok kurumlara önem verdi. Aşiretlerin silahlı güçlerini kullanmak yerine düzenli bir orduya ihtiyaç duydu. Elbette başlangıçta aşiret kuvvetleri etkin olsa da 1. Murat döneminde kurulan Kapıkulu Ocağı ile birlikte ilk Yeniçeriler de eğitilmeye başlandı. Böylece Osmanlı mirasında görmezden gelinemeyecek bir yeri olan Yeniçeriler tarih sahnesine çıkmış oldular. Hem de ne çıkmış. Yeniçeriler Osmanlı'nın haylaz ve sorunlu çocukları gibiydiler. İhtiyaç duyulduğunda ortalığı kasıp kavuran, boş kaldıklarında ise ne yapacağını bilemediğinden sağa sola saldıran o haylaz çocuklar gibi. Fakat istesem de daha fazla romantize edemeyeceğim. Çünkü tarihi gerçekler bize gösteriyor ki Mohaç'ın, Viyana kuşatmasının, Belgrad'ın o kahraman askerleri sulh içinde geçen senelere katlanamamış, rüşvete ve yolsuzluğa bulaşmış, padişahlara karşı giriştikleri ayaklanmalarda kelleler almış, o savaşçı ruhları yerle bir olmuştu. Kahramanlıklarıyla anıldıkları Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinde dahi isyana meyletmişler, sahip oldukları gücü kötü yönde kullanmaya hep daha yatkın olmuşlardı. Peki ama neden? Adından da anlaşılacağı üzere Kapıkulu askerleri ve onun özelinde Yeniçeriler hiçbir gruba bağlı olmayan, sadece padişaha sadık bir askeri birlik olarak kuruldu. Özellikle Balkanlardaki fetihler artık Osmanlı Devleti için düzenli ve eğitimli bir orduyu zorunlu kılıyordu. İlk Yeniçeriler de Osmanlı'nın Balkanlardaki savaşlarda ele geçirdikleri esirlerden oluşturuldu. Nihayetinde sürekli bir asker gücüne ihtiyaç vardı. Bey ve çevresindeki nökerler yeterli gelmiyor, sultan ve etrafındaki sivil ve askeri bürokrasi güçleniyor ve devlet merkezileşiyordu. Her daim sultanın kapısında bekleyecek ve göreve hazır olacak yeni bir ordu ihtiyacı doğuyordu. İşte yeni asker, yani Yeniçeriler de bu ihtiyaçla oluşturuldular. Katı kurallara dayalı devşirme yöntemiyle küçük yaşlarda ailelerinden alınan çocuklar oldukça disiplinli bir eğitimden geçerlerdi. Bazen aileler gönüllü olarak çocuklarını verirlerdi ama devşirme işinden sorumlu olan Yeniçeri çavuşları uygun buldukları çocukları gerekirse zorla alma konusunda etkiliydiler. Alınan bu çocuklar önce Müslüman ve Türk adetlerini Türkçe konuşmayı öğrenmeleri için iyi bir ailenin yanına verilirdi. Uygun görüldüğünde de eğitiminin başlayacağı acemi ocağına geçirilirdi.
Acemi ocağında başarılı olanlar ise Yeniçeri ocağına geçmeye hak kazanırdı. Burada da okçuluk, kılıç kullanma, at binme ve savaş taktikleri üzerine yoğun bir eğitim alırlardı. Günümüzde kullanılan kazan kaldırma deyimi de Yeniçerilerden yadigar. Kazan imgesi Yeniçeriler için çok önemliydi. Kazanı Şerif adı verilen ve ocağın simgesi sayılan kazanın Hacı Bektaş'tan miras olduğuna inanırlardı. Ayrıca bölüklerin yemek pişirdikleri kazanlar da kutsal sayılırdı ve bölük aşçıları saygı duyulan zabitlerdi. Bu kazanın savaş sırasında düşmanın eline geçmesi veya kaybolması da ağır bir suçtu. Sorumlusu ocaktan atılır, bir daha da geri alınmazdı. İşte kazan kaldırmak da Yeniçerilerin isyanının bir simgesiydi. Bu Yeniçeriler hayatları boyunca disiplin içinde yaşar, savaşır, evlenemez, askerlikten başka bir iş sahibi olamaz ve oda adı verilen kışlalarında yaşamlarını sürdürürlerdi. En azından başlangıçta belirlenen kurallar bu şekildeydi fakat hep olduğu gibi bu kurallar zaman içinde gevşedi ve kaçınılmaz olarak sistem bozuldu. Bozulma bu kuralların yavaş yavaş terk edilmesiyle başladı diyebiliriz. Örneğin Yavuz Sultan Selim ve Kanuni dönemlerinde sınır boylarında görev yapan ya da yaşı ilerleyen Yeniçerilerin evlenmelerine izin verilmeye başlandı. İleriki yıllarda bu serbestlik suistimal edilerek yaygınlaştı. Hal böyle olunca bu Yeniçeriler çocuk sahibi olmaya başladılar ve Yeniçeriliği de babadan oğula geçen imtiyazlı bir hak olarak görmeye başladılar. Kuloğlu adı verilen Yeniçeri çocukları acemi ocaklarına alınmaya başlandı. Bu da eğitim sürelerinin kısalmasına yol açtı ve sistemi temelden etkiledi. Çünkü bu sistem sadece devşirme çocuklar üzerinden kurulmuştu ve her ne kadar bugünün değer yargılarıyla anlamlandıramasak da o gün için geçerli bir mantığı vardı. Yine 3. Murat şehzadelerinin düğün töreninde devşirme ya da kuloğlu olmayan Türk ve Müslüman çocuklarının da ocağa alınmasını emretti. Bunu bir ihsan olarak yapmıştı ama bu kararı ocakta terfi bekleyen eski askerlerin yeni gelenlere tepki göstermesine yol açtı. Gelecek ve ikbal beklentisi için rüşvet karşılığında ocağa adam almaya bile başladılar. Kanuni Sultan Süleyman'ın saltanat yıllarında bir Yeniçerinin askerlik dışında bir başka işle uğraşması ve bundan para kazanması ocaktan atılma sebebiyken zamanla Yeniçeriler ticaret ya da zanaatle uğraşmaya başladılar. Evlenip de kışladan çıkan askerler özellikle İstanbul'un her yerine yayıldılar. 1619 yılında henüz 13 yaşındayken tahta çıkan Sultan II. Osman, Yeniçerilerin kontrolden çıktığını gördü ve radikal bir adım atmak istedi. Disiplinsizleşen ve rüşvet batağına saplanan bu seçkin askerler artık padişahın gözünde de imparatorluğun bekası için bir tehdit oluşturuyordu. Bu nedenle Sultan Yeniçeri Ocağı'na lağvedip yerine modern bir ordu kurmayı planladı. Ancak bu planlarını gerçekleştiremedi. Çünkü bazı Yeniçeriler bunu öğrendiler. Tabur anlamına gelen 65. Ortaya mensup Yeniçeriler Genç Osman'a isyan ettiler. Yeniçeriler önce araya girip kendilerini sakinleştirmeye çalışan ağaları Ali Ağa'yı öldürdüler. Ardından da 2. Osman'ı hakaretler içinde saraydan çıkararak İstanbul sokaklarında dolaştırdıktan sonra Yedikule zindanlarına götürdüler ve burada feci şekilde katlettiler. Bu trajik olay Osmanlı tarihinde bir dönüm noktasıydı. Evet, o güne kadar da Yeniçeriler birçok isyan çıkarmış, paşaların kellesini aldırmıştı. Ancak katlettikleri bu kez bir Osmanlı sultanı ve İslam halifesiydi. Bu olayın ardından 65. Ortaya bağlı tüm Yeniçeriler suçlu olup olmadıklarına bakılmaksızın idam edildi. 65. Ortada bir daha asla kurulmadı ve sefere çıkmadan önce yapılan yoklamalarda sıra 65. Ortaya geldiğinde Yeniçeri zabiti yoktur dedikten sonra tüm Yeniçeriler yok olsun diye haykırmaya başladılar. Bu olay Yeniçeri Ocağı'nın padişahlara karşı ne kadar güçlü olduğunu ve tam tersi olarak padişaha karşı işlenen bir suçun cezasının ne kadar ağır sonuçları olabileceğini göstermişti. Ancak Yeniçeriler durdurak bilmiyordu.
Bu olaydan sonra siyasi nüfuzları iyice arttı. Ocakta biraz sözü geçen neredeyse her yeniçeri kendilerini ocağa alma vaadiyle hemşerilerini ve akrabalarını şehre çağırmaya başladı. 1700'lü yıllarda ciddi ciddi bir göç dalgası oluşmuş, İstanbul kahvehaneleri yeniçeri olmayı bekleyen genç işsizlerle dolmuştu. Artık iş çığırından çıkmaya başlamıştı. Yeniçeriler halkı haraca bağladılar. Mallarına, mülklerine, erzaklarına el koydular. Esnafların dükkanlarına çöktüler. Limanların, sebze hallerinin kontrolünü ele geçirdiler. İstanbul'un her yerinde yangınlar çıkardılar, yağma yaptılar. Siyaseti belirlemekle kalmayıp sıradan insanların yaşamlarını da derinden etkilemeye başladılar. İstanbul halkı bu zorbalıktan illallah eder hale geldi. 1800'lü yılların başında tahta çıkan 2. Mahmut artık bir kangren haline gelmiş olan Yeniçeri Ocağı'nı kesip atılması gerektiğinin farkındaydı. Bunun için de iyi bir plan yaptı ve adım adım uyguladı. Çünkü plan başarısız olursa kaderde genç Osman'ın akıbetini yaşamak da vardı. Yıllardır Mora'da devam eden ve Yeniçerilerin bir türlü bastıramadığı isyanı Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın modern ordusu sonlandırınca 2. Mahmut planını gerçekleştirmek için bu durumu kullanmaya karar verdi. Yeniçerilerin basit bir isyanı bile bastırmaktan aciz olduğunu söyleyerek Eşkinci Ocağı adı verilen yeni bir birlik oluşturdu. İstanbul'daki Yeniçeri ortalarından aldığı kimi askerlerle kurduğu bu birliğe Batı tarzında modern üniformalar giydirdi. Elbette ki ayrıcalıklarını kaybedeceğini anlayan Yeniçeriler bu duruma kayıtsız kalmadılar ve homurdanmalar başladı. 14 Haziran 1826 gecesi İstanbul Sultanahmet'teki At Meydanı'nda toplanan 200 kadar Yeniçerinin gözünü kan bürümüştü. Önce Yeniçeri ağasını öldürmek üzere ağa kapısına gittiler ama ağa yerinde değildi. Bunun üzerine sadrazamı öldürmek için Babıali'ye yöneldiler. Ancak onu da bulamadılar. Bu sırada sayıları da gittikçe artıyordu. 2000 kişiyi bulmuşlardı. Kapı ketüdası Necip Efendi'nin konağına yürümeye başladılar. İlla ki birilerinin kellesini alacaklardı. Kafaya koymuşlardı ama hangi paşanın kapısını kırsalar evinde yoktu. Tabii ki bunlar 2. Mahmut'un öngördüğü durumlardı ve hepsi için önlem alınmıştı. Amaç onları daha da kızdırmaktı. Önlerine çıkan her yeri yıkıp yağmalayan Yeniçeriler kışlalarına çekildiler ama durum tamamen sultanın tasarladığı gibi gelişmekteydi. Sancak-ı Şerif Sultanahmet Camisi'ne çekildi ve padişah halkı yanında saf tutmaya çağırdı. Anadolu'dan da asker getirilmişti. Şeyhülislam Kadızade Tahir Efendi'nin Yeniçerilerin katline izin veren fetvasının okunmasıyla birlikte başlatılan top ateşiyle Yeniçeri kışlaları yıkılmaya başlandı. Kaçan Yeniçeriler yakalanıyor ve idam ediliyordu. Dönemin İngiltere elçisine göre 40 bin, İsmail Hakkı Uzunçarşılı'ya göre ise 100 bin Yeniçeri öldürüldü. Hayırlı olay anlamına gelen Vakayı Hayriye olarak tarihe geçen bu hadiseyle birlikte 16 Haziran 1826'da Yeniçeri Ocağı resmen kaldırıldı. Yerine ise Muhammed'in zafer kazanmış orduları anlamına gelen Asakir-i Mensure-i Muhammediye kuruldu. Yeniçeriler Osmanlı tarihinin hem şanlı hem de trajik bir sayfasıdır. Kahramanlıkları ve sadakatleriyle imparatorluğun yükselişinde önemli bir rol oynamışlardı. Ancak zaman içerisinde disiplinsizleşmeleri ve çıkar çatışmaları onları devletin bekası için tehdit haline getirmişti. Osmanlı Devleti'nin bu çelişkili mirası hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yeniçeriler birer kahraman mıydı? Yoksa büyük bir gücü elinde tutan birçok kurum ya da insan gibi zaman içinde yozlaşmışlar mıydı? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkürler.